Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Çalı çırpı toplayarak yeşil taşımızı yükselteceğiz. Daha sonrasında da kostüm satın alacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere güncellemeden sonra altın bilet sahibi olanların almış olduğu birkaç tane kostümü Supercell bize yeşil taşla alma fırsatı sundu. Hemen şu şekilde göstereyim. Barbar Kral'a tıklıyorsunuz. Görünüm değiştir diyorsunuz. Şu an altın bilet sahibi olanlar e, bu kostüme sahip olabiliyor. Fakat Gladyatör Kral geçmiş zamanlarda altın bilet alan kişilerde oluyordu. E, zamanı geçtiği için şu an bunu bin beş yüz taş karşılığı satın alabiliyorsunuz. Aynı şekilde kraliçeye gelelim. Kraliçenin görünümü değiştir diyoruz. Burada Gladyatör Kraliçe bulunmakta. Bunu da bin beş yüz taşla alabiliyorsunuz. Şimdi çalı çırpı toplayacağız. Bir tane kostümlük paramız var. E, diğer çalı çırpıdan da birazcık yeşil taş gelirse üç bin olursa e, ikisini de almaya çalışacağım. Şu ana kadar hiç altın bilet almadım. Bu yan hesabım. Ana hesabımda da altın bilet almadım. İki tane inşaatçımız boşta. Hemen şu şekilde etrafı temizleyerek başlayalım. Ayrıca bir tane canlı saldırı yapacağım ve birkaç tane de yükseltme yapacağım. Kare iksirimiz full. Altınımız birazcık düşük. Savunma basamayacağım. Hemen güzel iki tane e, şey geldi. Taş geldi iki taraftan. yedi taşımız oldu. Bunları da hemen alalım. Hatta sizler için şöyle bir şey yapayım. Buradan inşaatçı iksirini kullanarak hızlı bir şekilde temizleyelim arkadaşlar. Boşuna zaman kaybetmeyelim. Güzel, e, almış olduğumuz çoğu yerden taş geldi. Bunlar birikiyor arkadaşlar. Bunları temizleyerek e, yeşil taş sahibi olabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde temizliğimize devam edelim. Gördüğünüz gibi şu an yaklaşık yirmi tane yeşil taş geldi. E, şu an para vermemize gerek yok. Bunları toplayarak biriktirmeye çalışacağım. Hatta bazı görevler var. Görevleri de bitirdiğim sürece e, oradan da yeşil taş gelecektir. Son iki tane çalımız kaldı. Bunları da temizleyelim. E, bakalım başka etrafta var mı? Başka bir şey yok. Şu an iki bin altı yüz elli iki oldu. Hemen inşaatçı üstüne geçelim. Buradan da e, küçük ağaçları temizleyelim derken buradaki inşaatçımız doluymuş. Buradan da zaten tahminimce e, kırk elli taş gelir. Büyük ihtimal yetmez. Hemen bakalım buradan hangi kostümü alalım? Barbar Kral'ın e, gladyatörünü mü alalım? Yoksa kraliçeninkini mi alalım? Sizler de bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Gladyatör kraliçe mi daha iyi? E, sizce Barbar Kral mı? Ben açıkçası kraliçeyi tercih edeceğim. Şuradan satın al diyorum arkadaşlar. Hemen bakalım, bin beş yüz taşı verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, bakalım şuradan görünümü değiştirelim. Bastık, bunu işaretledik, seç dedik. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi kostümü almış olduk. Bu şekilde oldu. Gayet güzel gözüküyor. altmış seviye şu an. E, onu da bir an önce yükseltmem gerekiyor. Bugün laboratuvarım boşalmıştı. Valkyrie'yi yükselttim. Kitabım bulunmakta fakat e, daha aktif olarak kullandığım askerleri kitapla yükseltmek istedim. Mesela elektromun seviyesi düşük. İksirim olmadığı için onu basamadım. Büyük ihtimalle elektro ejderi Basıp kitapla bitiririm. Şu an iki yüz doksan üç bin kara iksirimiz var. Ee, hemen hero'muzu yükseltelim. Bakalım kitabımız var mı? Evet, kitabımız da bulunmakta. Ee, hemen Barbar Kral ya da Kraliçe. Barbar Kralımız elli iki, Kraliçemiz altmış. Fazla ganimetimiz olduğu için kraliçeyi yükselteyim ve kitapla da bitireyim. Çünkü klan savaşım var bir tane. Klan savaşımı da yapabilirim. Ee, ordumuz da hazır. Bakalım eksik gedik bir şeyimiz kalmamış. İki tane inşaatçımız boşta. Ee, başka yükseltebileceğim bir şey var mı? Şuradan kitaplarımıza bakalım. Yan köy için iksir ürünü var. Altın ürünü var. E, bu köyde iksir ürünü var. Hemen şu şekilde de bir şey yapalım. E, duvar basalım bir tane, e, üç binlik. İksirimiz bitsin. Bakın iksir deposunu tamamen boşalttıktan sonra bu ürünü kullanın arkadaşlar. Yani mesela, e, deponun yarısı doluyken gidip bunu kullanmayın. E, o yüzden bu şekilde daha faydalı. Bunu kullan diyelim. Gördüğünüz gibi maxlandı. Hemen bakalım. Şöyle bir şey yapabiliriz hatta. Bugün basmıştım zaten. Valkyrie kitapla bitireyim. Sizler için bunu bitirdim. E, iksirimiz de full. Şuradan elektro ejderi basalım. Klan savaşları için çünkü önemli arkadaşlar. iki bin iksirimiz kaldı. Elektro ejderimizi de bastık. Valkyrie'mizi bitirdik. Başka kullanabileceğimiz kitap var mı? E, şunları da satalım. Ben bunları kullanmıyorum açıkçası. Güçlendirme büyüsü. Çünkü klan savaşında kullandığım ordu max seviyede zaten. Hero kitabını da kullanmıyorum. Bunları da hemen satalım. Şuradan sat dedik. on taş karşılığı sattım. Buradan da satalım. Evet, çok güzel oldu. Yanlışlıkla öbürünü satmadım. E, kullanmaya basmışım. Neyse, sağlık olsun. Acele oldu biraz. Sıkıntı yok. Başka satabileceğimiz bir şey var mı? E, buradaki şeyi kullanmıyorum arkadaşlar. E, zaten hızlandırmamız var. İnşaatçı iksirimiz var. Şu yan taraftaki şeyi de kullanalım. Şunu hızlandıralım. Savunmamız daha hızlı bir şekilde bitsin. Ayrıca bunu basmışken de şöyle yapalım. E, yan köydeki kara, e, inşaatçı iksirini, iksir ürününü de kullanalım. Satmayalım. E, şu an neredeyse sınırsız. Niye kullanamadık bunu? Bakalım. Şurada mı basmamız gerekiyor? Evet, burada basmamız gerekiyormuş. Bunu dolduralım arkadaşlar. Hemen laboratuvarda e, yükseltme yapamıyoruz zaten. Laboratuvarımız max seviyede. Buradan en yüksek olan dev ve cadı var. Ben genellikle dev, e, duvar kırıcı ve topu kullanıyorum. O yüzden devi yükselteceğim. Zaten onun maliyeti de yüksek. Bunu da bu şekilde yükseltelim. Gayet güzel oldu. E, bayağı bir şey kullandım. Açıkçası bunları kullanmayacaktım ama videoda sizlere göstermek için kullandım.
E, son bunlar kaldı. Altın ürünü şu an kullanmıyorum. Çünkü inşaatçı üstündeki e, inşaatçım dolu şu an. Şeyi üzüldüm açıkçası. Şu e, güçlendirme kullandım. Hero kitabının bir tanesini. Bir de ordu güçlendirmeyi kullandık. E, ondan da iki tane kullandık. Satacaktık. yirmi yeşil taş gelecekti. Yanlışlıkla bastık. Sıkıntı yok. Ordumuzu göstereyim sizlere. Ordumuz hazırda güçlenmişken bu şekilde yetimiz, e, buz golemimiz ve büyücümüz var. Büyü olarak öfke, zıplatma, dondurma, zehir ve deprem büyüsü. Hero'larımızın hepsi ayakta. Klan kalemiz de dolu. Binici, öfke, uçan kışla var. E, dilerseniz klan savaşı yapalım. Klan savaşı için bakalım şu an elli beşe elli sekiz gerideyiz. Rakibimiz bizden beş savaş fazla yapmış. Eksik bir yer var mı bakalım. Yukarıdan ikilenmiş. Burada bir üç yıldız alınmış. Alt taraflara inelim. Alt taraflardan üçlük atmamız lazım. Ama alabileceğiz mi bakalım. yirmi bir e, ne durumda? Evet, düzeni bu şekilde. Savunmaları falan maksimum. Kendi ana köyüm olsaydı açıkçası e, üçlemeyi tahmin ederdim. Ama burada biraz hero'larımın seviyesi düşük olduğu için korkuyorum açıkçası. E, düzen de biraz sıkıntılı. E, deneyelim, yine de deneyelim. Sıkıntı yok. En kötü iki yıldızımızı alırız. Yüzde yükseltmeye çalışırız. üç yıldız için oynayacağız tabii ki. Hemen deprem büyülerimizi şuraya gönderelim. Askerlerimiz rahat bir şekilde içeri girsin. Buradan bir yeti atalım. Bir tane daha yeti atalım. Bu tarafa da şu şekilde yetilerimizi gönderelim. Kenarları temizleyelim arkadaşlar. Askerlerimiz içeri girsin. Zaten belediye binasına yakın Barbar Kral olduğu için askerlerimiz ona yönelecektir. Ama yan tarafı temizlememiz lazım. Buz golemlerimizi şuradan bırakalım. Buradaki yetiler hemen orayı temizlemesi lazım. Barbar Kral dışarı çıktı. Barbar Kral dışarı çıkınca da askerlerimiz kenara da kayabilir. Koruyucumuzu gönderelim. Burada bir öfke büyüsü takviyesi yapıp hemen belediye binasını alalım arkadaşlar. Ee, söylemiş olduğum gibi Barbar Kral dışarı çıktığı için askerler de kenara kaydı. Fakat belediye binasını zaten aldık her türlü. Burada bir zıplatma büyüsü kullanalım. Koruyucumun özelliğini şu an için bekletiyorum. E, Kaya Saçar ve Cehennem Kulesi birazcık devreye girsin. Onu bekliyorum. Arka taraftan çıkan binicilerle birlikte de e, kraliyet şampiyonumu göndereceğim. Burada artık koruyucumuzun özelliğini basalım. Kraliçemiz çünkü çok hasar almaya başladı. Biniciler gitti. Fakat ben kraliyet şampiyonunu hero'larla birlikte göndereceğim. Rakip kraliyet şampiyonu ve Kaya Saçar orada birazcık sıkıntı olacak çünkü. E, domuzlar ölecek zaten her türlü. E, kraliyet şampiyonu da boşuna öldürmenin bir mantığı yok. Hemen Barbar Kralımızın özelliğini kullandık. Cehennem Kulesi'ni şurada bir donduralım. Ee, orada askerlerimiz ölmesin. Aşağı taraftan ilerlemeye devam ediyorlar.
Bir tane büyücümüzü de buraya bırakalım. E, zaten üç yıldız almamız birazcık zordu. Düzen çok e, güzel değildi fakat savunmalar biraz düşük olduğu için şansımı denemek istedim. üç belki alırız diye ama e, önemli olan savunmaların hepsi duruyor ayakta. Burada bir dondurma büyüsü kullandım. Gereksiz oldu. Bir tane Pekka'mız kaldı. Artık öfke büyümüzün de bir tanesi kaldı. Onu da unuttuk yanlışlıkla. Biraz aceleye denk geldi. Neyse, zaten almamız birazcık zordu. Askerlerimiz burada e, Barbar Kral dışarı çıkınca direkt dışarı kay- kaydı. O yüzden birazcık e, moralim bozuldu. Birazcık kötü saldırdık. Yine de yüzde yetmiş aldık iki yıldızla. E, biraz daha zorlasak seksenleri seksen ikileri alırdık. E, Klan Savaşı'nda şu an yirmi iki ve yirmi biri üçlememiz gerekiyor. iki yıldız oradan gelir. Bir de on dokuzu üçlersek en kötü ihtimalle berabere oluruz. Yüzdeden de şansımızı deneriz. Son üç savaşımızı kazanıyorduk. Şuradan savaş günlüğümüzü göstereyim sizlere. Son üç savaşımızı kazanmıştık. İyi gidiyorduk. Aslında iyi bir seri yakalamıştık. Ama olmadı. Hazır hero güçlendirmesi ve ordu güçlendirmesi varken bir tane de ganimet saldırısı yapayım sizlere. Ordumuzu göstereyim. Ordumuz bu şekilde. Buz golem, atıcı, cadı, büyücü kombinasyonu. Büyü olarak öfke, zıplatma, dondurma, zehir ve deprem büyüsü bulunmakta. Hero'larımız ayakta. Klan kalemizde binici, öfke, uçan kışla var. Saldırımıza geçelim. Ganimeti mükemmel olan bir belediye binası on üç buldum. Köyü fullleyemeyebiliriz. Fakat elimizden geldiğince bütün ganimetleri alacağız. Saldırımızı buradan e, dört tane deprem büyüsünü göndererek başlatıyorum arkadaşlar. Dışarıdaki duvarı kıramadık. Birazcık kötü oldu açıkçası. Saldırımıza başlamadan önce kenarlarımızı temizleyelim. Buradan iki cadı atalım. Buradan da üç cadı atıp bir tane de buradan atalım. E, duvarı kıramadığımız için e, zıplatma büyüsünü kullanmayacağım. Az bir e, duvar kalmıştı zaten. Hemen atıcılarımı yaydım. Arkadan da cadılarımı bırakıp uçan kışla ve hero'larımı gönderdim. Duvarın hasarı zaten az bir şey kalmıştı deprem büyüsünden dolayı. Askerlerimiz hızlı bir şekilde kıracaktır. Burada duvarı kırdık. İçeri giren askerlerimize bir öfke büyüsü takviyesi kullandım. E, koruyucumun özelliğini şu an için bekletiyorum. Belediye binasına gitmeleri için burada bir zıplatma büyüsü kullandım. Hemen öfke büyüsünü alalım. Burada bir öfke büyüsü kullanalım. E, buz golemler patlayınca oradaki savunmalar dondu arkadaşlar. O yüzden koruyucumun özelliğini beklettim. Burada hemen kullanalım. E, diğer deprem büyüsünü, pardon dondurma büyüsünü de hazırda bekletelim. Arkadan çıkan binicilerimizle birlikte e, kraliyet şampiyonumuzu gönderdim. Hemen barbar kralımızın özelliğini kullanıp bir tane dondurma büyüsü kullandım. Çünkü belediye binasını almamız lazımdı. E, buradaki kaya saçarı da hızlı bir şekilde donduralım. Binicilerimiz ve kraliyet şampiyonumuz hasar almasın. E, kraliçemizin özelliği bulunmakta. Ayrıca kraliyet şampiyonumuzda e, özelliği var. Tekli cehennem kulesi vurdu. E, özelliğini kullandım fakat hayatta kalamadı. Ganimetin çok büyük bir kısmını aldık. Zehir büyüsü elimizde şu an. Onu da boşluğa atalım. Çünkü yeni ordu kullanırken ordumuz dağılmasın.
E, bir tane büyücümüzü de buradan gönderelim. Kraliçemize destek olsun. İçeride kalan iki yüz on dokuz bin altın, otuz altı bin iksir, bin üç yüz yetmiş iki de kara iksir kaldı. E, kraliçemizin özelliğiyle birlikte buradaki altın deposunu da alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Büyücü kulesi vurmaya başladığında hemen kraliçemin özelliğini kullanacağım. Burada kraliçemizin özelliğini kullanalım. E, bütün iksiri aldık şu an. Bir tane kara iksir sondası var. Oradaki e, sondanın içindeki ganimeti kraliçemiz alabilecek mi? Yeni kostümüyle de bakın çok güzel duruyor gerçekten. bin beş yüz taşa değer. Kara iksir sondasını da alıp ganimeti sıfırlıyoruz ve mükemmel bir saldırı yapmış oluyoruz. üç yıldız alamadık fakat iki yıldız yüzde doksan birdeyiz şu an. Büyücü kulesini de aldıktan sonra kraliçemiz artık ölecektir. Çok güzel bir ganimet aldık. Titan üç liginde, Titan iki liginde, Titan bir liginde belediye binası on üç için özellikle mükemmel ganimetler var. Savaşın son yirmi beş saniyesi, artık büyücümüz de buradaki yüzdemizi yükseltmek için Barbar Kral'ın tabakasını aldı arkadaşlar ve artık o da ölecek. Son on beş saniyemiz kala savaşımızı bitir diyelim. Almış olduğumuz ganimet, e, bonusla birlikte bir milyon yüz altın, bir milyon iki yüz yetmiş iksir ve toplamda on bin yedi yüz de kara iksir aldık. Bunun yanında on yedi de kupa aldık arkadaşlar. Çok başarılı bir saldırı oldu. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eşinize, dostunuza, akrabalarınıza söylerseniz, kanala abone olmalarını tavsiye ederseniz de çok mutlu olurum. Hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. Yeni içeriklerle, yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.